Al yanına çocukları, ölü diri getireceksin, anlaşıldı mı?
Merak etme baba.
Dingo'nun ahırı mı bu be? Onu yetiştirmek için kaç sene uğraştım ben. Neymiş efendim, evlenecekmiş. Basıp gidecekmiş. Neyi memleket be? Ne olacak benim masraflarım?
Neyse borcu ödeyeceğim.
Yok canım, yaptığım masraflar, ilanlar, uğradığım zararı kim ödeyecek?
Uzun etme arkadaş, buraya anlaşmaya geldim.
Gece buraya gelenlerin %90'ı karanfilli Naciye için gelir. Her akşam bir yüzlük zararım var.
120 bin borcu varmış, 250'ye tamamlarım.
Sadaka mı veriyorsun?
Paşa gönlüm bilir.
400 yap.
250.
Abinin hatırı var. 300 olsun.
250.
Görelim paraları.
Önce nüfus kağıdı.
Tamam, tamam. Söyle Karanfilli'ye bizleri unutmasın.
Sağ ol.
Biz anlaştık Halit Bey. Darısı başınıza.
Benimle geleceksin.
Çekil yolumdan abi.
İcap ederse vururum seni Tarık. Hiç şakam yok.
Çekil yolumdan abi.
Ben demiştim abi.
Yürü dedim.
Vurma diyorum abi.
Ama bir insan
Abi. Yürü. Karışma benim işim abi.
Yürü diyorum.
Yalvarırım vurma abi. Yapma abi.
Hadi.
Abi yapma diyorum. Vurmasana abi.
Vallahi yalvarırım abi.
Yürü diyorum sana, hadi düş önüme!
Hayır. Hayır vurma abi.
Düş önüme ulan! Yürü! Yürü diyorum sana! Ulan it!
Ağa çağırıyor doktor bey.
Hiçbir şey polise aksetmeyecek. Oğlumu burada tedavi edeceksin.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Kendi öz kardeşini bile görmüyor gözü.
Anlıyorum. Bundan sonrası benim işim. Kızımı rezil eden kim olursa olsun gerekeni ben yaparım. Müsaadenle.
İş işten geçmeden bırak beni. Yalvarırım bırak. Sana bir kötülük yaparlarsa yaşayamam ben.
Ayıramayacaklar bizi. Seni çok seviyorum Hülya.
Mutlaka bir açık verirler. İkisinin de resimlerini alın yanınıza. Mahalle aralarına kadar her yeri arayın. Emlakçılara, dükkanlara gösterin. Tanıyan biri çıkar. O itin izini bulanı ihya edeceğim. Allah'ıma, dinime, kitabıma ihya edeceğim.
Buraya taşınmışlar. Hiç gördün mü arkadaş?
Hayır, görmedim. Burada oturuyorlarmış, tanıyor musun?
Yeni evlendiler. Burada ev kiralamışlar. Gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Tanımıyorum. Sizin buraya taşınmışlar. İyi bak, tanıyor musun? Hayır, görmedim.
Tanıyor musun? Ne oldu? Neyin var senin? Tanıyor musun dedim sana.
Hayır. Birkaç sene önceki halimi gördüm. Ben de o kız gibiydim.
Bırak geçmişi.
Karanfilli Naciye'yim ben. Geçmişim hiçbir zaman yakamı bırakmayacak.
Oktay'ı adım adım takip ediyorlar. O gelemedi, bizi gönderdi. Sakın evden çıkmasınlar diyor. Hayati Bey de sizi aratıyormuş.
Daha birkaç gün buradayız. Sonra ne yaparlarsa yapsınlar.
Siz gene de çıkmayın evden. Av köpeği gibi her yeri tarıyorlar abi. Bırak ulan şu elmayı, çatlayacaksın be!